Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sosyal yardımlara yapılan, programlara yapılan zamları anlatacağım. Bu zamları bakın Derya Yanık açıkladı. Toplumun tüm kesimlerini hedefleyen sosyal hizmet ve sosyal yardımlarımıza ilişkin kapasite ve hizmetlerimizi iyileştirmeye devam ediyoruz tarzında bir açıklama geldi. Bu açıklamada sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini Ocak ayı memur maaş zamı oranında artışla hak sahiplerimizin hesaplarına yatıracağız tarzında bir açıklama geldi. Şimdi hemen açıklamaya bakalım. Resmi Twitter adresinde zaten bunlar paylaşıldı ve Instagram adresimizde vesairede bunları paylaşıyorum. Instagram adresimizi de takip etmenizi öneririm. Şimdi iki bin yirmi üç yılında sosyal hizmetler ve sosyal yardımlara ilişkin kapasite ve hizmetlerimizi yine demin okuduğum şey burada. Sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini vesaire memur maaş artışında yapılan yeni düzenlemeye göre güncellemiş rakamlar üzerinden hak sahiplerimizin hesaplarına yatıracağız tarzında bir açıklama yapıldı. Şimdi bakın, düşük gelirli birey ve aileleri ihtiyaçları doğrultusunda destekliyoruz deniliyor. Düzenleme ile birlikte sosyal hizmet modellerimizin kapsamındaki yaşlı aylığını bin dokuz yüz doksan yedi T L'ye, yüzde kırk ve altmış dokuz arası engelli aylığını bin beş yüz doksan dört T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylığını ise iki bin üç yüz doksan iki T L'ye, evde bakım yardımı miktarını dört bin üç yüz otuz altı T L'ye, sosyal ekonomik destek yani S E D ödemelerini üç bin otuz sekiz T L'ye yükseltmişler ve on sekiz yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığını da bin beş yüz doksan dört T L'ye yükselttik tarzında bir açıklama geldi. Şimdi aile destek programı ile alakalı herhangi bir açıklama daha mevcut değil. Umarım ki aile destek programına da zam gelir ve bunun haberini de sizlerle paylaşırım. Benim de temennim bu. Aynı zamanda bu programın uzatılması yönünde hashtagler açıyoruz vesaire. Bunun için bu Twitter adresine gelip aile destek programı zamlansın, aile destek programı uzatılsın tarzında hashtagle yorum yapabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızdaki bu videonun altına da gelip aile destek programı zamlansın, aile destek programı uzatılsın tarzında bir açıklama yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazı yazabilirsiniz. Bununla birlikte bu yardımları alan kişiler zam miktarlarını nasıl buldu? Sizce yeterli mi? Görüşlerinizi de yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.